Evet arkadaşlar, yeni bu uçak kazasına daha hoş geldiniz. Yanımda Emirhan'la Sırat var, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Bismillah dedik, başladık. Ben izleteyim. Uçuyoruz. Çocuğumuz var. Burada kitap varmış. Survival diyor.
Emo çök çök malzemelere çök.
Çök Esma çök.
Bekleyin lan. Allahu Ekber. Çocuğun kafa gitti usta. Düşüyoruz. Allah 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 Allah.
Ne haber lan? <laughs>
Kanka ben izliyorum ya.
Arap Fatma.
Çocuk kafa top gibi sekiyor çocuğun.
Daha bizim bebeği aldı lan.
Çocuğun kafası top gibi sekti la. Aa, burada bir eleman var. Çıplak. Merhaba dayı. Abi çocuğu bırak abi. Abi bokunu yiyeyim abi. Abi bırak abi. Abi çocuk gitti. Beyler selamun aleyküm.
<laughs> Hadi oğlum sen niye yerde yatıyorsun?
Benim fare hassasiyeti çok fazla. Ben bunu nasıl ayarlayacağım?
Bayılmışım ya. Aha, ne yapıyorsunuz la?
X, Y, sensitivity. Ne bak usta bak bak bak. <laughs> Oğlum bu tipler ne? Acaba benim tipim nasıl?
Oğlum ikiniz birbirinize benziyorsunuz lan.
Lan ben de Arap Şükrü'yüm.
Topla topla topla.
Tamam.
X hassaslığı, Y hassaslığı.
Ben burada bir şey aldım da ne aldım bilmiyorum. Çıkın da şu yoldan.
İkisini de düşüreceksin. <laughs> Kanka vurma diyorum, vuruyorum bak seni çekiklerim.
Oğlum ben karıya vurdum la. Karının üstü alak gelin.
Dur, loot yapıyorum.
Hadi loot yapalım biraz.
Çok aydınlık ya.
Aynen öyle. Oğlum havada kuş öldürdüm lan.
Aferin. Geri zekalı.
Ben uçağa çıkamıyorum.
Arkadaşlar bu seri bu arada öyle hemen bitirmeye oynamayacağız. Zevkini çıkara çıkara oynayacağız. İşte base falan yaparız, öyle oynayacağız. Çünkü daha önce bitirdiğimiz için hemen bitirmeye çalışmayacağız. Belki girmediğimiz, yapmadığımız şeyler de olabilir de. Her şeyi yaptık herhalde biz.
Çoğu şeyi bitirdik.
Yaptık değil mi Sırat?
Evet.
Sırat, mağaraya yakın düşmüş müyüz lan?
Hiçbir fikrim yok. Köy nerenin köyü?
Bizim köyümüz değil valla.
Bu köy bizim köyümüz.
<laughs> Hocam burada kol bacak asılı. Ayak var, yemek isteyen var mı? Ama çürümüş.
Çürümüşse yemem kanka. Mantarlı seviyorum ben.
Mantarlı mı seviyorsun?
Evet.
Elimizde yok. Usta, boya buldum.
Kendim boyadım.
Aha kıyafet buldum ben.
Resim buldum. Bunu kim çizdi la? Level C5'in şeyine benziyor.
Level C5 vakayı açıldım.
Ama ben oyundaki çoğu şeyi hatırlamıyorum ha. Bu bilgisayarlarla şey yapıyorduk değil mi? Bomba yapıyorduk.
Anakartlar galiba.
He.
Ne la?
Emirhan
Aa,
Ağaç kes.
oğlum niye ağaç kesiyorsun?
karı kap.
Ev yapmayacağız mı?
Oğlum buraya yapmayacağız.
<laughs>
Kafama ağacı yıktı.
Senin kafanı sikeyim.
Loot yap loot, etraftaki lootları topla. Ben burayı hatırlıyorum ya bir yerden. Burada beni yerliler kovalamış.
Kanka her yerde kovalamıştı.
Sapık gibi bir de bağırıyorlar, görmen lazım. Aa.
Mağara mı la bura?
Komodo ejderi var.
Değilmiş.
Dayı ayrı oynamayak ya, ben korkuyorum.
Ana ben ayrı oynadım. Neyse.
Oğlum adamın ağzına vermişler la.
Ben bir şeyler topluyorum da ne topladığımı bilmiyorum.
O neydi lan?
Kanka biz ta dağın oraya düşmüşük var ya.
Harbi mi diyorsun? Sahile yakın olan taraf mı?
Hayır bu buzlu dağ var ya.
Hadi lan.
Ben dereye geldim.
Ha ben gördüm sizi. Hadi birlikte bir yere gidelim. Ev yapak. İlk bölüm evimizi yapak usta.
Sağ tuş açmadı Ü.
Oğlum yerli geliyor lan, yerli geliyor. Gelin lan yardım edin.
Neredesin oğlum sen ya?
Size doğru geliyorum.
Hayır. Dur gel.
Aa ben mağaranın oradayım. Gelin kesek bunları. Maymuna bak bak bak. Valorant'ta takımıma gelen arkadaşlarım gibi.
Ü, Ü açmıyor bende envanteri.
I, I, Ü değil.
<laughs> Kanka ben de Ü duydum var ya yarım saattir diyorum.
Ha,
Ü Ü Ü ne alaka?
Vur, vur. Tamam öldü usta. Ayaklarını kes yeriz.
Ben yoruldum kanka.
Bir ayağını ben alıyorum. Diğer ayağını sen al, pişirip yerik.
Afiyet olsun aşkım.
Kafayı al gidek. Kelle paça yaparız. Adam bırak oğlum, adamı nereye götürüyor?
<laughs> Adam modemi söktü götürüyor.
<laughs> Sırat. Oğlum Sırat yine yok oldu ya.
Ben ilerideyim.
İlerisi nere?
Bayağı ileri.
Arkadaşlar abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Oğlum benim adam yine götünden solumaya başladı.
Ha bu ne lan? Göğüs kafesi herhalde.
Seversin.
ben susadım. Suyu nereden içeceğim?
Dereden işle.
Herhalde.
Salak zehirleniyorsun, onlardan yeme.
Üstümdeki kıyafetiymiş. Değiştirmeyeceğim ben.
Emirhan'da etek var. Ama buranın da yerlisi hiç bitmiyor ya. Burada Suriyeli çok var usta.
Kanka her yerde var o yerli.
Burada Afgan'la karışık Suriyeli var.
Nereye yaptıydık? Şu yukarı mı yaptıydık?
Aa bura düz de aslında, buraya yapak. El arabası yapak bir tane. Tavşan var. Tavşan var. Sırat geliyor.
O kaçtı la ben gördüm de onu.
Hadi el arabası yapıp şey yapak. Ben şuraya şey açıyorum.
Emo şaşkınlık içinde izliyor.
<laughs> Hemen bunlar ne diye?
Kanka şu anda oyunu çözmeye çalışıyorum.
Timi'yi bul, kamp kur, kayıp yolcu uçaklarını bul. Sırat buraya yapıyoruz değil mi? Bak ona göre şey yapacağım. El arabası yapacağım.
Hadi abi buraya yapak la.
Bizimki haritanın kenarıydı.
Ben de diyorum buraya yapak da.
İyi o zaman o düzlüğe yapak.
Tavşan kaçıyor.
Bir şeyler yaparız.
Tavşan tavşan.
Usta onu ok yapıp sonradan vururuz. Tavşanı bırak şimdi.
Ben şu anda oyunu çözeceğim dur. Oyunu çözeyim sonra.
Emirhan dedeleri de hayatta kalmaya çalışırken böyle kitapta bakıyor.
<laughs>
<laughs> Buraya el arabası yaptım usta, doldurun. Emirhan sende var mı çubuk?
Var da suyu nereden içeceğim ben?
La I'ya bas, orada içecekler, sodalar falan var. Onlardan içsene. Çubuk lazım.
3 tane cıbık.
Çubuk. Şunları al. Kaç tane lazım? Kırdın mı?
Bilmiyorum ki bir şey yaptım da.
Oğlum el arabası nerede?
<laughs>
<laughs> Bir tuş gözüküyordu. Direkt tuşa bastım.
C'ye mi bastın?
Bilmiyorum ki neye bastım.
Ya 3 IQ. <laughs>
<chuckles> Şimdi topla toplayabiliyorsan usta.
Sadece bastım ama.
Bak şimdi Emirhan. Build yaparken mesela bunu buraya koydum ya. E ile dolduruyorsun. C ile iptal ediyorsun. Malzemelerin boşa gidiyor.
Ben bilmiyordum ki ben C'ye bastım demek ki.
Büyük ihtimal. Sen bu kafayla bu yaşa nasıl geldin oğlum?
Hayır bu adam sınıf birincisiydi. <chuckles>
He la. <laughs>
İbn amına piç.
Demek ki sınıf birincileri doğada hayatta kalamaz.
O birisi osurdu.
<laughs> Kim osurdu hocam?
<chuckles>
Vallahi ben değil.
Vallahi ben <unintelligible>
Emirhan koltuk mu gırdadı?
Yok vallahi ben cam perdeyi çekmeye gittim.
Oo giderken. <laughs> La Emirhan. Hocam bu çubuklar niye şey benziyor?
Oğlum burası daha güzelmiş lan.
Harbi.
Ağacı kırmak için mecbur bas çek mi yapmam gerekiyor? Geyik var.
Yo. Basılı tutman da gerek oluyor.
Bir şey diyeceğim. Sırat buraya mı yapsak evi? Daha şey yapmadık ya. Odunları koymadık ya.
Kanka harbi burası daha güzel duruyor ha bu arada.
Tamam buraya yapak evi o zaman. Şey şu el arabasını yapak da.
Aha aha bura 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 bura. Ha bura.
Tamam şu el arabası.
Ben geyik öldürdüm. Bunu ne yapacağım?
Yiyeceksin. Usta E'ye basacaksın.
Ha, derisini söktüm.
Tamam onu şey yap. Dursun o. Şu el arabasını yapmaya çalış. Emirhan kafana Emirhan git çubuk topla.
Ben küçük ağaç
Çubuk.
Bunu nereden buluyoruz?
Küçük dal ağaçlar var ya, onları kıracaksın.
Ben şu ağacı keseyim de.
Oğlum bak gece oluyor, hayvan yedik ha. Ben çok korkuyorum gece. O ne lan? Ha ağaç kırmış.
Hocam ağaç lazım.
Of bu manzara ne ya?
Baba manzara ke parçalıyoruz ke. Oğlum Allahsızlar gelin de yardım edin şu el arabasını bitirek. Tek derdim şu an bu.
Kanka ben ağaç arıyorum.
<laughs> Oğlum burada bir sürü ağaç var da işte koyamıyoruz.
Biraz bir de küçük ağaç lazım. Aa bak burada iki tane var.
Tamam ben yaptım el arabasını. Gelin şu ağaçları yükleyek. Emirhan ağaçları topla topla bunun üstüne koy. Oğlum niye koyamıyorum?
Fazla kaç tane ağaç alabiliyor üst üste?
3 mü 2 mi öyle bir şey.
3.
C ile de koyuyorum. El arabasını kim sürecek?
Sırat.
Ben sürerim.
Geyikmiş la.
Ko gel geri bakak. Sence neresi daha güzel?
Arabada bluetooth'um yok ama kızlar. Arabanın kusuruna bakmayın kızlar.
Dursana bir.
En güzel aşklar arabada başlar.
Gelin abi.
Dur la bineyim beni de götür.
Binemiyorsun la. Bak. Oğlum nereye gidiyoruz lan?
<laughs> Oğlum taş var önünde taş.
Sen feneri nereden yaktın?
L ile şey çakmak yakıyor. Emirhan şimdi bunu çalamıyoruz mu? Sigara içmeye çakmam yok. La beni yalnız bırakmayın bak, yerli gelirse öldüremem.
Şey de oğlum. Göremiyor ki önümüzü.
Evi yapmamız lazım ya.
Ananı havaya bak hocam. Ne güzel yıldızlar.
Hocam buranın manzarası çok iyi. Gel buraya yapak.
Hocam bir şey diyeceğim.
Heh.
Burası oğlum tepe burası salak.
Olsun ana.
Ha burası bak buraya olur.
Tamam.
Burada su var.
Tamam şeyi koy.
Ama buranın düzlükleri lazım.
Ev ananı sikim. Nasıl vurdum gördün mü? <laughs>
Burada taş var. Aa buraya yapak.
Aa, tamam.
Bura tam olarak.
Sen oraya şeyi koy.
Lan ceylan var.
Sen oraya ev işaretini koy, ben geleyim. Bir de mangal ateşini yakın da mangal yapak. Ayak yapacağım ben. Kelle paça yapacağım. Emirhan şimdi buradan al al. Buraya yerleştir.
Ben ağaç kesmeye gidiyorum.
Tamam ben de seninle geliyorum. Aa burada valiz var. O ses ne lan?
Oğlum bunlar nereden geldi?
O ses ne lan? Emirhan zıplaya zıplaya kaçıyor usta.
Komada ejderi var.
Usta yerli sesi var.
Ben ağaç bulamıyorum.
Yerli sesi var lan. Bak geldi geldi geldi. Bunu kodumun çocuğu. Bir git. Emirhan gel Emirhan. Emirhan gel.
Burada da var. Ses var la buralarda.
La ada geldiler geldiler. Bak bak. Bak bak. Vur bu. Eve sakın vurma. Karının kelle paçası güzel olur usta. Tamam. Ölmedi bak.
Kanka satın.
Vay dişini. Bak şimdi Emo. Dur. Nerede? Kamp ateşi. Getir onu.
Burada çadır var lan.
Susadım çeşmeye.
Şimdi elini ayağını burada pişirebiliyorsun onun. Bak şimdi.
Ses var ama.
Ben E koydum, C ayak koydum, el koydum. Şimdi pişiyor bunlar.
Neyle koyuyoruz onu?
C ile. Ama şey R'ye bas sen, yaprak atıyorsun şu an.
R'ye bastım. Ha, tavşan var. Tavşan koyayım mı?
Yok yok, şu an bir şey koyma. Ben koydum ya, yeter o. Ne oluyor lan? Gel gel gel.
Gel lan gel.
Gel yiyek şunu gel. Boş ver onu.
Gel gel. Burada var bir tane, öldürdüm.
Gel la, ayak pişirdim gel. Yiyek şunları gel.
Lan gel, ölüyorum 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 ölüyorum.
Lan burası daha iyiymiş ya.
Ya bir karıyı da öldüremediysen yani. Gel gel.
Ay iki kişi kestim orada.
Ya Sırat sen de bir karar ver artık.
Nasıl yiyorum eyle mi?
He, E'ye basılı tutacağım.
Siz koydunuz zaten.
Gel yemek pişirdik Sırat.
Neyse.
Geldi geldi.
Kodumun karısı.
Ben ağaç kesiyorum.
Öl lan. O nasıl kafa la? Gel usta yakak.
Dur lan, ayağını pişireceğim ben.
Pişmiş ayak var burada. Ben susamışım, bir su soda gömeyim usta. Oh ne oldu lan?
Oh yağmur yağıyor işte.
Oğlum bu nasıl şans ya? Emirhan gel.
Az kalsın evi iptal ediyordum var ya.
Emo gel.
Abi peşimdeler abi.
Emo.
Gel la gel, şunu kurtarak gel.
Kanka kafama atlıyorlar.
Vay maymunlar. Ulan nasıl bağırıyorlar?
Nereye gitti lan?
Geliyorum dayı. Arabamın kusuruna bakmayın kızlar. Arabada bluetooth'um yok ama kızlar. <laughs> En güzel aşklar arabada başlar. <laughs>
Evet.
Ne oluyor la? La vurma bana dingil.
<laughs>
Yanlışlıkla oldu.
Hadi ağaç kesin kızlar.
Lan patates.
Sırat şuraya bir ostur da harlansın la ateş.
Recep kazandı. <chuckles>
<laughs> Gel dayı gel. Bir de tişört giymiş. La geldi bak.
Gel gel sen de gel. <chuckles>
Bir sen eksiktin, gel üşüme gel. Dur ben seni şimdi pişireceğim, merak etme.
<chuckles>
Lan ateş söndü.
Osur. Onu da yok ettin değil mi?
Nerede ateş yok?
Onu da iptal ettin.
Yok, ben hiçbir şey yapmadım bu sefer.
Koyunla. La bu kargalar var ya. Tüyünü soktum. Usta size karı getirdim. Alın yiyin.
Kanka harladım bak.
Ayak isteyen var mı?
Yok kanka. Ben ayak yemem.
Bacak.
Aa yok ayak yerim bacak yemem ha.
Ne fark etti?
<chuckles> Oo götü yandı.
Biraz çok ısınmışım.
<laughs> Usta bana bir şeyler hatırlattı da.
Biraz çok ısındım galiba.
Tahmin ettiğim şey mi?
Büyük ihtimal.
<chuckles>
Benim
<laughs>
Ya sen ya Nasrettin Hoca ya.
kim öldü?
<laughs> Tiplere bak.
Kanka donayırık da.
Dur, ateşi nasıl yapıyoruz?
<laughs> İlk insanla ateş yak. <laughs> 3 harf biliyor, 3 kelime biliyor, ateş yakabiliyor. <laughs> Üçümüz birden yakıyoruz ateşi. Usta şey yapsana.
Al.
Hadi biriniz hikaye anlatın da dinleyeyim.
Ürolog ne yap? Ya sizin kafasını siz sikeyim abi.
Ya. <laughs> Ya gelin ya. Ağaç toplayak gelin. İşleyen demir pas tutmazmış.
<chuckles> Baba bir tane daha kurdu.
Mal ya.
Sıcak olsun.
<laughs> Sıcak.
Kanka 4 tane ya
<laughs> Yanıyor al işte. Sıcak, çok sıcak.
kanka
Emirhan çok ateşlisin.
bu biraz şey sanki.
Teşekkürler.
Götünle <laughs> bak.
Bu sefer de bağ vurdu bağ. <chuckles>
La bu tam yerlilerden la. He baksana. Dayı hadi ağaç toplayak ya.
Gel.
Ben şu anda çıplak mıyım lan?
La yine karı geldi bak. Öldü. Gerizekalı.
Aa kuş kondu. Furkan vur yanında solunda.
La boş ver oğlum ya. Ne kadar cani işsin sen ya.
Yani deyip kuşa vuruyor.
<laughs>
Alın kanka et koydum oraya.
Kanka aşağıda göz işareti çıkıyor, o ne?
Illuminati.
Emirhan gel. Ağaç kesek hemen evi bitirek. 59 ağaç kaldı usta hadi. Başarabiliriz.
Kanka bir tane koyun 58 gaz.
Au.
Ben acıkmışım ya, bana yemek versenize getirsenize.
Ateşte yok muydu?
Kanka ben gelemiyorum ki oraya.
Oo sen uçağa baksana, uçakta çikolata falan olacak.
<laughs> Almanya'da akrabaları getiriyordu.
Vallahi ben direkt çıktım geliyorum ya.
<chuckles>
O kütükler ne öyle, sen ne yapacaksın o kütükleri? Hiç götürmesin. Şunu koy şuraya.
Ha ben buraya bir sürü... Daha yine mi ya? <chuckles> Nasrettin Hoca ya.
Ya daha yeni...
Ya Minecraft mı oynuyor? Uyumayınca yağmur yağıyor anasını satayım.
Ne alaka oğlum?
Minecraft'ta öyle ya.
Minecraft'ta uyumayınca yağmur mu yağıyor?
Evet.
Vay aman. Aha ağaç devrildi. Ya o...
Lan benim cesedim kayboldu. Ha yok.
Ulan yine bir maymun gelmiştir buraya. Geber. Pezevenk pezevenge bak. Aa ben de öldüm. Ay ananı.
Geldim.
Kesin daha yarısındadır var ya.
Eyvallah. Yok la. Öldür o pezevenkleri. Gel buraya gel. Kodumun çocuğu, ananı, bacını, senin gelmişini, geçmişini, soyunu, sopunu. İyi dedim usta.
İyi dedin usta, iyi dedin.
Usta ilaç yok usta. Usta ananı sikeyim usta.
Oğlum bu niye gitmiyor? La kaplumbağa varmış. Şu kaplumbağayı öldürsene.
Ben elimdeki tahtayı nasıl bırakacağım? Elime şeyi alacağım.
Senin tahtanı şey.
Heh.
Bir basacağım.
Usta buraya getir de şaha bak, evi bitirek ya.
Yemekler nerede?
Allah Allah, illa dedirtecek ya.
<laughs>
Oğlum timsah var lan, bana saldırıyor, öldüm.
Hani oğlum?
Fırat yardım et, timsah bana saldırıyor. Vur vur. Bir timsahımız eksik kaldı.
Oo timsah da ne yenir şimdi?
Var ya ne güzel gider. Bundan sanki zırh yapıyorduk.
Kanka.
Ne oldu lan? Şimdi beyler gelin buraya.
Ben yanlışlıkla yemek yiyip yiyip duruyorum ya.
İlk evimiz Emirhan etek giymiş.
<laughs>
<laughs> Emirhan kalk bakayım bir. Evet arkadaşlar, ilk bölüm böyleydi. Biraz sıkıntılı bir ilk bölüm oldu. Tersi kapala.
Ankara.
Neyse, böyle oldu. Umarım videoyu beğenmişsinizdir. İzlerken eğlenmişsinizdir. Bir dahaki bölümler için abone olup like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Bay bay.